Birinci soruda x eşittir iki y doğrusu ile iki eş parçaya ayrılan çember x eksenini iki noktada, y eksenini de tek noktada kesmekteymiş. Şeklini çizecek olursak doğru çemberi iki eşit parçaya bölüyorsa merkezi buradadır. Merkezden kirişi dikindirecek olursak kirişi eşit böler. Çemberin x eksenini kestiği noktalar arası kök on iki birimmiş. Kök on iki iki kök üç eşittir. Buralar kök üç kök üçtür. Doğrunun eğimi bir bölü iki ise bu dik üçgene göre burası K ise bu uzunluk iki K'dır. Merkezden teğete dikindirecek olursak burası da iki K'dır. Burası yarıçaptır. Merkezle bu noktayı birleştirirsem burası da iki K'dır yarıçaptan. Bu üçgende burası otuz derecedir. otuz altmış doksan üçgeni oluşur. altmışın karşısı kök üç ise otuzun karşısı birdir. K birdir. O zaman burası da ikidir. Çemberin yarıçapı da iki bulunur. Çemberin çevresi iki pi r idi. Buradan iki çarpı pi çarpı yarıçap da ikiden dört pi bulunur. D şık. İkinci soruda çemberin merkezini bulacak olursak on ile eksi onu eksi ikiye bölüyorum. onu eksi ikiye bölersem eksi beş, eksi onu eksi ikiye bölersem de beş bulunur. Çemberin merkezi burası. Eksi beşe beş noktasıymış. Çemberin merkezinden dörtgenin kenarlarına dikler indiriyorum. Buralar yarıçaptır, beş birimdir. P noktasının apsisi eksi dokuz. Burası eksi dokuzdur. Buraya dört kalır. Burası da dörttür. Buralar da dörttür. Dikler kirişi ortalar. Burası da dört birimdir. P noktasının ordinatı sekiz birim olduğundan burası sekizdir. Buraya üç kalır. Buralar da üçtür. Bu kiriş de ortalanır. Bu uzunluğu sekize tamamlayacak olursak iki buluruz. O zaman A noktasının koordinatları eksi dokuza ikidir. Bu uzunluğu da dokuza tamamlayacak olursak burası bir bulunur. B noktasının koordinatları da eksi bire sekiz bulunur. Bizden A noktasının ordinatı ile yani iki ile B noktasının apsisi yani eksi birin toplamı soruluyor. Buradan da cevap bir bulunur. D şıkkı. Üçüncü soruda burası doksan derecedir. Bu noktaları birleştirecek olursak çemberin çapıdır burası. Burası merkezdir. Merkezi bulacak olursak eksi sekizi eksi ikiye bölüyorum dört. Eksi ikiyi eksi ikiye bölüyorum bir bulunur. Bu noktadan kirişlere dikindirecek olursak kirişler eşit bölünür. Buralar dört dörttür. Buralar bir birdir. Burası da birdir. Pisagor'dan bu uzunluk kök on yedi bulunur. Bu yarım dairenin alanı Pi çarpı kök on yedinin karesi bölü ikiden on yedi pi bölü iki bulunur. Bu uzunluk sekiz birim. Burası iki birim. Bu dik üçgenin alanı da iki çarpı sekiz bölü ikiden sekiz bulunur. Bu sekiz ile on yedi pi bölü ikiyi toplayacak olursak A şıkkı bulunur. Analitik düzlemde eksenlere teğet olan çember A dörde iki noktasından geçiyormuş. Şeklini çizecek olursak, merkezden teğet noktalara dikler indirecek olursak, yarıçaplar R, R, A noktasından dik indirirsek x'i dört, y'si iki burası. O ile A'yı birleştirecek olursak burada R'dir. A'dan buraya dik indirirsem burası da ikidir. Burası R eksi dörttür. Burası da R eksi dörttür. Burası da R eksi ikidir. R'ye on verirsek altı, sekiz, on üçgeni oluşur burada. Burası sekizdir. Burası altıdır. Merkezin koordinatları ona on olur. Yarıçapı da on birimdir. Çemberin denklemini yazacak olursak x eksi onun karesi artı y eksi onun karesi, o da eşittir onun karesine. Açarsak x kare eksi yirmi x artı yüz artı y kare eksi yirmi y artı yüz eşittir yüzden. Yüzler gider. X kare artı y kare eksi yirmi x eksi yirmi y artı yüz eşittir sıfır bulunur. E şıkkı. Beşinci soruda dik koordinat düzleminde birinci bölgede eksenlere ve birbirlerine dıştan teğet olan çemberler sadece kök üç y eşittir x doğrusu üzerinde bir noktada kesişmekteymiş. Şeklini çizecek olursak doğrunun eğimi bir bölü kök üçtür. Eğim açısı da otuz derecedir burası. Çemberlerin merkezlerinden eksenlere dik indiriyorum. Çemberlerin merkezlerini birleştirecek olursak bu uzaklık on birimmiş. Bunlar çemberlerin yarıçapları R, R. Buralarda büyük R, büyük R olsun. Dikdörtgen oluşturacak olursak şuralar doksan derecedir. Şu açı yüz elli derecedir. O zaman burası otuzdur. otuzun baktığı kenar onun yarısından burası beş birimdir. Burası da R artı beş bulunur. Bizden çemberlerin merkezlerinin apsislerinin farkı soruluyor. Küçük çemberin merkezinin apsisi R artı beş. Büyük çemberin merkezinin apsisi R. R'ler gider. Cevap beş bulunur. E şıkkı. Altıncı soruda bu açı otuz derecedir. Burası doksan derecedir. Burası altmıştır.
Bu uzunluğa iki K dersek otuzun karşısı K'dır. Dondurmadan kollar birbirine eşittir. Yani iki K artı dört eşittir K artı beşten. K buradan bir bulunur. Çemberin merkezinden teğet noktalara dikler indirecek olursak B ile merkezi birleştirirsem dondurmadan burası açıortay olur. Bu açılar eşittir otuz otuzdur. K'yı bir bulmuştuk. Bu uzunluk altı birim. Bu açı altmış derece. altmışın karşısı altı ise altıyı kök üçe bölecek olursak kök üç ile genişletiyorum. altı kök üç bölü üçten iki kök üç bulunur burası yarıçap. Merkezin koordinatları da x'i beş, y'si iki kök üçtür. C şıkkı.